Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sanal piyano çalacağım. Bir tane Cumhuriyet Çocukları şarkısı var. Sizinle onu çalacağım. Yanımda kuzenim Amara da var. O da beni dinleyecek çalarken.
Evet. Hadi bakalım başla.
Şimdi çalıyorum. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, çaldım.
Bravo.
İsterseniz bir kez daha çalalım. Bir kez daha çalmamı istiyorsanız size çalabilirim. Amara buraya Cumhuriyet Çocukları yazıyor bu arada. <laughs> Ben de buraya çocukları yazayım. Çok güzel oluyor. Bu özellik var mıymış? Evet arkadaşlar, bir kez daha çalacağım sizin için. Başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Başlayacağım da. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de deneyebilir miyim bir kez? Yanlış yapabilirim çünkü Ejder biliyor, ben bilmiyorum pek.
Evet, ama arada bir kez deneyecek.
Tamam, deniyorum.
İki defa yapıyorsun. Neyse, bir kez yapsın arkadaşlar.
İlk defa denedim, ilk defa başardım.
Ama şu re re mi fa'yı ilk başta iki defa yapacak. Sonra la la sol sol fa fa mi'ye geçecek.
Orayı biraz yanlış yapmış olabilirim ama yani ben bilmiyordum.
Sonra re re mi fa'yı bir kez daha yapacak. Evet, bilmiyordu.
Bir kez daha mı yapayım?
Yok yok, gerek yok. Aferin sana. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Size sadece sanal piyano çalmak istedik. Nasıl beğenirsiniz falan.
Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.